Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Zayıf hadis çeşitlerinden, senetteki kopukluktan kaynaklanan hadisleri işliyoruz. Mu'dal hadisteyiz. Abdullah Aydınlı'nın kitabından bir bakalım. bir. Senedinde peş peşe iki veya daha fazla ravi atlanmış, eksik olan hadistir. Bakın biz az önceki videoda ne işledik? Munkatı hadisi işledik arkadaşlar. Munkatıda ne dedik? Peş peşe olmayacak. Çünkü peş peşe olunca bunun adı mudal oluyor. Yani senedinde iki veya daha fazla ravinin peş peşe düştüğü hadistir. Evet, manasında bir kapalılık ve anlaşılmazlık bulunan hadise de deniyormuş. Bu ikinci tanım. Bir örneği var, onu hemen okuyalım. Bana Malik'ten rivayet etti ki ona ulaşmış ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Doğrusu ben mutlaka örneklik etmem. Sünnet koymam, iç, koymam için unuturum veya bana unutturulur. İmam Malik üçüncü nesil olan Etbu tabiinden olduğuna göre senette en az iki ravi kopuk olmalıdır. Hem kime atladı? Tabiini hem de sahabi atladı. En az iki kişi atladı. Onun için mudaldir. Tamam mı? İmam Malik rivayeti mudale örnek olmuş oluyor. Unutmayalım arkadaşlar. Evet, bakalım. Ee, tablolar kitabımızda nasıl? Sözlükte güç ve karmaşık anlama gelmek, karmaşık gelmek gibi anlamlara gelen edale fiilin ismi mef'ulüdür. Terim olarak isnadından peş peşe iki veya daha çok ravinin düştüğü hadise denir. Misali Hakim Marifetül Ulumul Hadis adlı eserinde Kanebi'nin Malik'ten, ona da Ebu Hureyre'den ulaşan tarikiyle rivayet ettiği şu hadis örnek verilebilir. Meşru bir şekilde yedirip giydirmek kölelerin hakkıdır. Ona güç yetmediği bir iş yaptırılmaz. Hakim şöyle demektedir. Bu hadis Malik'ten mudaldir. Onu Muvatta'da bu şekilde mudal olarak rivayet etmiştir. Çünkü senedinde Malik ile Ebu Hureyre arasında peş peşe iki ravi düşmüştür. Biz burada peş peşe iki ravinin düştüğü Muvatta dışında gelen şu rivayetten öğreniyoruz. An Malik an e, Muhammed bin Aclan an Ebihi an Ebi Hureyre hükmü mudal zayıf bir hadistir. Durumu isnadında düşen iki ravi olmasından dolayı mürsel ve munkatıdan daha kötüdür. Bu hüküm alimlerin ittifak ettiği bir hükümdür. Mudal hadisin muallak hadisin bazı şekilleriyle çakışması, mudal ile muallak arasında bir nevi umum husus vardır. Yani biri diğerini kapsarken diğeri onu kapsamamaktadır. Muallak ile mudal arasında te- bir tek şekilde çakışır. Şöyle ki bir hadisin senedinin başında peş peşe iki ravi düştüğü zaman mudal ile muallak aynı olmaktadır.
Hmm. Evet, güzeldi burası da. Şimdi kendi notlarımıza geçiyoruz. Mu'dal hadis. Senedinden iki ya da daha fazla ravinin senedin neresinde olursa olsun peş peşe düşmesidir. Mesela tebe-i tabi'in Resulullah'a direkt nispet ettiği hadisin mudal olduğunu yakinen biliriz. Çünkü burada en az tabi'in ve sahabi olmak üzere iki kişi düşmüştür. Aynı şekilde senedin başından iki ya da daha fazla ravinin düştüğü hadis de mudal olur. Senedin başı Buhari oluyor. Bunu söylemiş olalım. Hakim mudal hadisin bir başka versiyonunu şu şekilde açıklar. Herhangi bir rivayetin tabiye isnat edilmesi ancak bizim başka bir e, tarik sebebiyle bu rivayetin Resulullah'a ait olduğunu bilmemizdir. Hakime göre mudalin ikinci bir çeşidi kişinin bir rivayeti tebe-i tabiine nispet etmesi, sonrasında da bizim bu rivayetin Resulullah'tan olduğuna dair ikinci bir senet bulmamızdır. Mudal hadisin hükmü. Senetteki kopukluk, bunu bir işaretleyelim, yeni bir başlık. Senetteki kopukluk sebeplerinin en şiddetlisidir. Hadisi en zayıf hale sokan kopukluktur. Kendisiyle ihticac edilmez. Neden? Bence şundan dolayı iki kişi ardarda arda düşüyor ya. Mudal hadisleri İbn Ebi Dünya'nın kitaplarında görebiliriz demiş. E, muallak hadise geçelim ve burada duralım inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.